Küçük çocuklar nerede saklanır? Yatağın altında. Ah. Ah. Ah, pardon, ben sizi de korkuttum. Ah. Ben Kutay'ı arıyorum da burada.
O benim işte.
Yok, ben şeyi arıyorum. Küçük çocuk Kutay. Ben ona bakacağım da.
O benim işte.
Nasıl yani? Kutay siz misiniz? Olamaz.
Sen de kaçacaksın değil mi?
Ne oldu kızım sana? Aldın başını nerelere gittin?
Artık başka yaşam biçimlerini denemek, farklı bir hayat sürmek istiyorum.
Aslı. Kızım sen ne yapıyorsun ya burada? Şu etrafındaki heriflere bak, görmüyor musun ya? Yürü gel, dışarı çıkıyoruz.
Ya keyfimi kaçırmasana sen benim.
Ne keyfi ya? Bana bak, yaptığın şov karşılığında para mı alıyorsun ya?
Terbiyesiz. Seninle buluşan da kabahat. Defol.
Bana istediğin kadar vurup hakaret edebilirsin ama yine de seni bu aç kurtların ortasında bırakmayacağım. Yürü!
Bıraksana sen beni. Bırak.
Yürü!
Bırak, hayır. Bırak.
Alo, ne oluyor? Ha?
Ne yapmaya çalışıyorsun oğlum sen?
Dayak mı istiyorsun lan sen ha?
Ulan bir kesin lan! Ben buraya sana yardım etmek için geldim. Sıkıntın neyse beraber konuşup çözelim diye Aslı be. Ama boşuna. Boşuna uğraşıyorum. Aslı ya. Sen kendi başını belaya sokmakta çok ustasın. Tabii benimkini de. Benden uzak dur.
O kadar övündünüz aslınızı gördünüz işte.
Çocuk doğru söylüyor.
Ben de çekip gitmeden kıymetimi bilseniz iyi olur. Bu senin için de geçerli Eren. Nasıl olsa hızla büyüyorum.
Merhaba Aslı. Lokmanı yutsana kızım.
Baba beni nasıl buldu?
Bunun er geç olacağını biliyordun değil mi? Yani seni eninde sonunda bulacağımızı.
Kendimi bulana kadar yalnız kalmalıyım.
Eren sana ihanet ettiği için değil mi bunlar? Bunu affedemiyorum.
Yok yok yok, hayır, hiç, hiç alakası yok. Biz Eren'le, yani ben ve Eren aslında şeyiz.
Ne?
Yani ben ve Eren'in arasında yani kendi hayatlarımızı yaşıyoruz.
Evet.
Asalet abla bir mektup yazmıştım da bana tuhaf bir cevap vermiş. Onunla mutlaka konuşmam gerekiyor.
O hanım gazeteye pek gelmez.
Ama çok önemli gerçekten.
Ayrıca gerçek kimliğini de açıklamak yasaktır.
Gerçek kimliğimi. Adı Asalet değil mi?
Ah.
Üf, gazeteden arıyorlar. İnşallah Doğan Bey değildir. Hiç çekemem. Alo. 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 Şşt, yabancı, söyle bana sen kimsin? Benim evde ne işin var? Öyle misin, böyle misin? Annem babama kocam dedim, sokakta görsem tanımazdım. Denize düşen yılana sarılır ama hiç şımarma, adamım değilsin.
Hey kadınım.